Borçlanma krizini, bunun ekonomik ve siyasi etkilerini Amerika'nın Sesi Haber Merkezi editörlerinden Jim Malone'la konuşacağız. Jim, thank you so much for taking the time as always.
Jim, teşekkür ederiz bize vakit ayırdığın için.
Always a pleasure to be with you.
Thank you.
Benim için her zaman size programınıza katılmak büyük bir zevk.
Can you please explain to our viewers to start out with what this debt limit actually is?
Önce seyircilerimize şunu açıklayarak başlayalım istiyorum. Bu borç tavanı nedir acaba?
Well, by law, the United States government is limited in the amount of money it can borrow to pay its obligations.
Kanun gereği Amerikan hükümeti borçlanabileceği miktar konusunda ve yükümlülüklerini yerine getirme konusunda belli bir sınırla sınırlandırılıyor.
In May, the U.S. government reached that limit, which at the moment is set by Congress at $14.3 trillion.
Yani Amerikan hükümeti bu limite ulaştığı zaman o da 14 trilyon 300 milyon dolarlık bir limit ve işte bu limite ulaşıldığı zaman kongrenin bunu uzatması gerekiyor ve borç tavanının artırılması gerekiyor.
That's with a T. They need now Congress to approve an extension and a raising of that debt limit. The president would like it to go up another $2 trillion.
Yani 2 trilyon dolar kadar artırabilmek için başkanın böyle bir şey yapması gerekiyor.
Congressional Republicans are resisting this unless there are an equal amount of budget cuts to address our deficit issue, which, as you know, is quite compelling here in this country.
Şimdi başkan bunu istiyor ama cumhuriyetçiler buna karşı çıkıyorlar ve benzer şekilde eşit oranda bütçe kesintisi istiyorlar. Burada şu anda tabii böyle bir konu, yani bütçenin de bu kadar açık olması sıkıntı yaratan bir konu.
So if we don't raise the debt limit by a certain time, which is August 2nd, we risk defaulting on our debts, and that could have huge economic implications.
Eğer belli bir zamana kadar, yani 2 Ağustos'a kadar eğer bu borç limiti artırılmazsa, tavanı artırılmazsa o zaman işte temerrüde girebilir Amerikan hükümeti.
Let's talk about those implications. I mean, there's bound to be certain domestic implications, but there has to be some global implications considering the sheer size of the U.S.
İstersen bunun olabilecek sonuçlarından bahsedelim. Yani içeride mutlaka bir takım etkileri olacak ama küresel olarak da etkileri olacaktır herhalde.
economy.
We're getting warnings from people like Ben Bernanke, chairman of the Federal Reserve, the Secretary of the Treasury, Tim Geithner, that this could be calamitous.
Evet, Ben Bernanke gibi isimler uyarılarda bulunuyorlar. Merkez Bankası Başkanı kendisi, aynı zamanda Maliye Bakanı Tim Geithner de uyarılarda bulundu.
It would start in the United States with interest rates going up.
Bunun çok kötü sonuçları olabileceğini söyledi.
That would affect our economic recovery, could put our deficit in an even worse position, and could inhibit the growth of jobs, which is a central issue in our economy.
Yani faiz oranlarının artmasının sonuçları Amerika'nın ekonomisinin daha kötü duruma düşmesi, bütçenin daha da açığının artması ve işsizlik oranlarının artmasıyla sonuçlanabilir.
But it would also have ripples through the international economy around the world, especially the countries that are struggling right now to maintain their own sort of balance in terms of payments and trying to get their economies righted.
Aynı zamanda uluslararası ekonomiyi de tabii ki etkileyecektir. Özellikle de şu anda borç içerisinde olan ülkeleri etkileyecektir. Yani ödemelerini yapmaya çalışan bu ülkeler açısından da mutlaka etkisi olacaktır.
So this would have huge implications in the United States and beyond.
Yani çok büyük etkileri olabilir hem Amerika için hem daha da ötesi diğer ülkeler için.
They are making the case to members of Congress, but not all members, especially on the Republican side, seem to be believing this, which is a huge problem.
Ve bütün bunu kongreye anlatmaya çalışıyor işte şimdi taraflar. Özellikle Cumhuriyetçiler aslında buna inanıyor gözüküyorlar, bunun büyük bir problem olduğuna.
In all, I mean, is it a likelihood at all that Congress will not move and in effect force the United States to default on its debt?
Acaba herhangi bir olasılık var mı kongrenin bir şekilde bu konuda ilerlemeyeceği ve borçlarını ödeyemez hale gelebileceği yönünde Amerika'nın?
We're getting late in the process. August 2nd is looming. They need to get this going within the next week or so, really, to get Congress acting in time to prevent it.
Evet, 2 Ağustos'a çok yaklaşıldı. Önümüzdeki hafta içerisinde kongrenin mutlaka tepki gösterebilmesi ve gerekli şeyi zamanda yapabilmesi için bunun anlaşmaya varılması gerekiyor.
But remember, what we're dealing with here is the situation caused by the election last year in our Congress and Tea Party supporters backing Republicans who won the elections.
Çay Partisi destekçileri, Cumhuriyetçiler tarafından desteklenen, biliyorsunuz geçen sene seçimlerde başarılı oldular ara seçimlerde.
They are demanding that Republicans basically shrink the size of government, oppose any new taxes, and of course, they're also committed to trying to find a way to defeat President Obama.
Özellikle hükümetin boyutlarının küçülmesini istiyorlar ve vergilerin artırılmasına karşılar.
So the politics are all wrapped up in this, and Republicans are afraid to, in their minds, betray the Tea Party movement.
Dolayısıyla şu anda Başkan Obama'yı yenecek bir konu bulduklarını düşünüyorlar. Yani bütün bu konunun altında aslında siyaseti görmek mümkün. Cumhuriyetçiler Çay Partisi hareketine ihanet etmekten korkar haldeler.
So right now they're sticking to their pledge not to raise taxes and to try to bring down government spending.
Dolayısıyla şu ana kadar vergilerin artırılmaması konusundaki ve bütçe ve harcamaların azaltılması konusundaki ısrarlarını sürdürüyorlar.
Let's look at the politics of it.
Peki bunun arkasındaki bu siyasi eğilime biraz bakalım.
If the people realize how serious of an issue this is, and there's no progress as of yet, who do you think they fault coming up on an election 16 months from now?
İnsanlar bunun ne kadar ciddi bir durum olduğunu anlıyorlar ve şu ana kadar bir gelişme sağlanamadı. Sizce herhangi bir sonuç çıktığında bundan 16 ay sonra yapılacak seçimlerde
The incumbent or the Congress?
There is some new polling data which suggests right now people would be more likely to blame the Republicans if this default occurred, if there was a showdown.
şu anda demokratlar mı görevdeki yoksa cumhuriyetçiler mi suçlanacaktır? Son yapılan kamuoyu yoklamaları insanların eğer bir şekilde Amerika borçlarını ödeyemez hale gelirse cumhuriyetçileri bundan sorumlu tutacağını gösteriyor.
Again, this still has to play out, so assessing the blame is always a favorite Washington game that's still in progress.
Tabii ki genellikle Washington'da kimin suçlanacağını tahmin etmek çok sevilen durumlardan birisidir ama şu anda hala gelişmekte olan bir konu bu.
But that may have an impact on some Republicans now, maybe realizing they should pull back.
Bazı cumhuriyetçiler şimdi biraz geri çekilmeleri gerektiğini düşünüyorlar.
Even the top Republican in the U.S. Senate, Mitch McConnell, has been warning his party not to push it to the limit that they, in fact, would be blamed in next year's elections and that it would be bad for the party.
Özellikle Mitch McConnell gibi Senato'daki üst düzey Cumhuriyet Partililer de kendi partilerini ikna etmeye çalışıyorlar. Böylece gelecek yılın seçimlerinde suçlanan taraf olmamak için partilileri ikna etmeye çalışıyorlar.
But so far, a lot of the Tea Party-backed Republicans, especially in the House of Representatives, simply don't buy this argument, and they're holding out.
Ancak şu ana kadar Çay Partisi'nin desteklediği özellikle Temsilciler Meclisi'ndeki Cumhuriyetçiler bu argümanı pek kabul etmiyorlar ve çekiniyorlar açıkçası.
They don't want any more taxes, and they want to try to force the president's hand, even if it means getting to that default.
Yani vergi artırılmasını istemiyorlar, başkanın elinin zorlanmasını istiyorlar ve bu bir şekilde temerrüde düşmek olsa dahi sonuç olarak.
So considering the Tea Party is holding the line and the Republican leadership kind of realizing the serious nature of the issue, is it safe to say that there is a fault line in the Republican Party?
Peki Çay Partisi kendi hattını korumak istiyor. Burada Cumhuriyetçiler de farkında ama şunu söyleyebilir miyiz acaba, bir fay hattı da söz konusu mu Cumhuriyetçi Parti için?
Yes, it's very interesting to watch this right now. They're split on this issue. The Republican leaders in the Congress are trying to find a way to resolve this without getting to the point of a debt default because they realize they would be blamed.
Evet, şu anda çok ilginç bir durumu aslında birlikte izliyoruz. Kongredeki Cumhuriyetçi liderler bunu çözmenin bir yolunu arıyorlar aslında. Yani Amerika borçlarını ödeyemez hale gelmeden önce bunu yapmak istiyorlar.
What we call the rank and file, the average member of Congress on the Republican side, many of whom elected with Tea Party help, that's money and votes, are basically trying to say, look, past Republicans have not done what we've sent them to Washington to do.
Çünkü o zaman suçlanacaklarını biliyorlar. Ancak tabii ki Cumhuriyetçiler tarafından çoğu Çay Partisi hareketi tarafından seçilmiş isimlere bakıldığı zaman ortada bir para da söz konusu ve geçmişte Washington'a gönderilen Cumhuriyetçiler istediklerimizi yapmadı diyor seçmen kendilerine, öyle düşünüyorlar.
We're going to be different. We're going to hold the line, and we're going to be the ones that will start Washington on a track to cut the size of government and stop the taxes.
Dolayısıyla Çay Partisi'nin desteklediği bu kişiler biz artık bu ısrarımızı sürdüreceğiz, hükümetin küçülmesini sağlayacağız, vergi artırımına karşı çıkacağız diyorlar.
This is a huge clash playing out, and there's also this division within the Republican Party.
Dolayısıyla çok büyük bir gerilim söz konusu ama Cumhuriyetçi Parti içerisinde de bir bölünmeye yol açıyor.
You've been looking at the poll numbers for a bit. Can you tell us what you're seeing, the current debate in the poll numbers as it stands right now?
Kamuoyu yoklaması rakamlarına bakarken şu anda neler görüyorsun acaba bu rakamlarda?
Some good news for President Obama.
Başkan Obama için iyi haberler var.
Approval rating is around 50%, a little less. That's not great, but may help him in his re-election bid.
Onaylanma oranı yaklaşık %50 ve biraz altında. Çok iyi değil ama yine de yeniden seçilmesi konusunda yardımcı olabilir.
He's ahead of all the Republican challengers, including people like Palin, who's not in the race yet, but who could get in, Mitt Romney, slightly ahead of him.
Cumhuriyetçiler tarafından Palin gibi ona rakip olacak isimler, Mitt Romney gibi biraz onun önünde gözüküyor.
So that's good news for the president there. And finally, people still tend to blame President George W.
Dolayısıyla Başkan Obama için iyi gibi yorumlayabiliriz bunları.
Bush for these economic problems more so than President Obama.
İnsanlar hala George Bush'u, eski Başkan Bush'u suçluyorlar aslında ekonomik sorunlardan ötürü.
But in one Quinnipiac poll, people are asked, does he deserve re-election?
Yani pek Obama'yı suçlamıyorlar. Ancak tabii ki zaman geçtikçe Obama'nın yeniden seçilmesi gerekiyor mu, yeniden seçilmeyi hak ediyor mu sorusu sorulduğunda %47'si evet dedi ama %47'si de hayır dedi bu son kamuoyu yoklamasında.
Should he be reelected next year? 47% said yes, but 47% also said no. So the president's kind of right on the line there. And how this drama plays out over the budget, over the debt default issue, could have a lot to say about his re-election chances in 2012.
Dolayısıyla tam ortada bir yerde diyebiliriz. Yani bu dramanın nasıl çözüleceği özellikle borç tavanı ve bütçe konusunda gerçekten yeniden seçilmesi konusunda Obama'nın önemli olabilir.
A short final question.
Çok kısa son bir soru sormak istiyorum.
Looking on the other side of the aisle, the Republicans have several names in the front.
Bir de diğer tarafına bakalım bu işin. Cumhuriyetçilerin Rakip isimleri var acaba?
Any names to watch For the presidential election?
Mitt Romney continues to lead.
Dikkat etmemiz gereken isimler var mı?
He's well known from 2008.
Mitt Romney önde gidiyor.
Michele Bachmann, fairly unknown congresswoman from Minnesota, rising up.
2008'den zaten iyi bilinen bir isim. Michele Bachmann Minnesota'dan çok az bilinse de yükselmeye devam ediyor.
And keep an eye on the Texas governor, Rick Perry. He's not in the race yet, but could get in soon.
Texas valisi Nick Perry şu anda içeride değil ama devam edebilir, güçlü olabilir.
Jim Malone, thank you so much for your time. We appreciate it.
Jim Malone, çok teşekkür ederiz.
Thank you.
Thank you.
Ben teşekkür ederim.